Onlardan hep vazgeçtim. Çok fazla abartılıydı zaten. Ama <clears throat> her zaman çok intizamlı bir ev kadını oldum. Çok intizamlı bir ev kadını oldum. Düzenli. Hani eşim bana sorduğu zaman benim lacivert çorabım nerede diye, şurada, şurada, şurayı aç işte orada diyebilecek kadar evimi bilirdim ve düzenliydim.
Kadar düzenliydiniz.
Bunun dışında son zamanlarda sinema filmleri yapıyorum biliyorsunuz. Evet. Belki duymuşsunuzdur. Aslında bu yeni dönem sinemasının içinde var olmayı <clears throat> gerçekten çok istiyorum. Var olmaya da çalışıyorum.
Yani aslında önemsediğiniz bir, şu dönemde önemsediğiniz bir şey yeni kuşak sineması, öyle mi?
Tabii. Çünkü çok hoş yeni kuşak yönetmenlerimiz var. Son derece özgün senaryolar çekiliyor. Genç oyuncularımızın içerisinde çok yetenekliler var. Ama bu demek değildir ki sinema sadece genç oyuncularla kurulu bir düzen. Bizim yaşımızın da hikayelerinin var olduğu artık ispatlandı diyorum ben. Genç kuşak yönetmenlerimizle daha çağdaş bir anlayışla, belki onların bana önereceği farklı oyun tarzıyla seyircimin karşısında olmayı ben çok isterim.
O oynadığınız rollerin dışında başka bir rol nasıl bir rol olur mesela o kabul edersiniz?
Onu bilemem, o hikayesine bağlı. Yani bana gelecek olan hikaye.
Ama şey takıntınız yok galiba, değil mi? Yaş takıntınız yok. Yani daha genç birini oynayayım, daha orta yaş birini oynayayım falan.
Hayır, hayır. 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 Mesela benim çok oynamak istediğim çiftli bir rol var tabii. Bir ana kız ama biri 80 yaşında. Ama olur ama olmaz. Yani tabii kızını da oynamak istiyorum. Şimdi flashbacklerde kızı var yahut yanında kızı var. Evet, böyle bir hikayeyi çok istiyorum. Hiç yaş takıntım yok ayrıca. Olduğu gibi gidiyoruz, geliyoruz. Neyse işte. Yani ben buyum zaten. Bunu kimden ne saklayabilirim ki? Son zamanlardaki birçok genç yönetmenle tanıştım. Ama nedense onların hikayeleri çok farklı. Hep gençler var içerisinde. Ben diyorum ki artık buradan bir çağrı yapalım onlara. Bizler de buradayız evelallah.
Yani bu aynı sorunu Ediz Bey'le görüştüğümüzde o da dile getirmişti. İşte hep sanki zannediliyor ki belli bir yaştan sonra kimse, hiçbir kişi aşık olmuyor. İşte hiç bir özel hayatı olmuyor diye düşünülüyor. O da başka bir açıdan yaklaşmıştı. İşte hep anne, baba ve vesaire, hani Yetişkin kişilerin belli bir yaştan sonra hiç birlikteliklerine yer verilmiyor gibi bir serzenişi vardı onun da.
Ama biz bunu yıktık zaten. Asmalı Konak'ta Ali Bey'le Sümbül Hanım'ın aşkı bence Bahar'la Seymen'in aşkını geçti. Şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Yani kusura bakmasınlar. Çok şeker benim evlatlarım her ikisi de ama bu bir karakter olarak yani gerçekten tabii insanların çok büyük ilgi duyduğu bir konu oldu.
Yapılan bir ilkti o dönemde.
Tabii ki bir sürü hikaye var. Sadece belli yaştaki insanların birbirine ilgi duyması değil. Onların problemleri, yaşamlarındaki zorluklar, güne uyum sağlayabilmeleri, bütün bunlar iyi bir senaryo yazarı tarafından kaleme alınabilir ve çekilebilir sinema filmi olarak. Ben en son Mahpeyker Kösem Sultan'ı yaptım. Evet. Bence Mahpeyker Kösem Sultan çok farklıydı, değişikti. Ama bugün bakıyorum keşke dizi olarak yapıp Mahpeyker'in, yani Kösem Sultan'ın bütün o yaptığı iyilikleri,
Karakterini daha ön plana çıkarmak.
evet karakterini daha ön plana çıkaran, evet çok çekerek bir takım kötülükler de yaparak belki buraya gelmiş ama çok özel bir lafı var. Ben zehirimi saraya, sütümü halka akıttım diyor. Yani onlara hep iyilik yapmış ve öldüğü zaman da Hızır Aleyhisselam'ın olarak düşündükleri kadın için 40 gün yas tutmuş halkı.
Sizin aslında Mahpeyker de önemli bir yapım sizin için ama belki de bunun içerisinde en farklı kalanlardan biri de sizin Parmaklıklar Ardında oynadığınız karakterdir bana göre.
Evet.
Ya orada daha belki farklı statüde bir kadın oynadınız ve orada başka bir oyunculuk gösterdiniz. Bu sizi, yapım sizin için nasıl bir yerdedir?
Bence son derece önemli bir yerde. Bir defa benim istediğim bir hikayeydi. Çok değerli bir senarist yazdı onu da, Feride Çiçekoğlu. Hikaye olarak zaten Türkiye'nin sorunları içerisinde yer alır. Kadınlar hapishanesi Türkiye'de pek bilinen bir şey değildi. Sosyal bir yaraydı ve onu işlemek adına da ben orada rol almak istedim. Gerçekten Ayşe Hanım da beni koğuş ağası olarak oraya layık gördü yapımcımız. Çok teşekkür ediyorum ona da bu vesileyle.
Peki eleştirileriniz karşısında nasıl tepkiler alıyorsunuz? Hani bu şimdiki dönem sinemasına, yönetmenlere az önce de bahsettik.
Evet.
Asmalı Konak'ın filmi yapıldığı dönemde de bir takım eleştiriler olmuştu. Onlar da basına yansımıştı. Bu eleştiriler hani siz cesurca dile getiriyorsunuz, hiç çekinmeden söylüyorsunuz.
Evet, söylüyorum.
Nasıl tepkiler geliyor? Daha mı
Ya ben ne düşünüyorsam söylerim bir defa.
Tepkisiz kalıyorlar.
Önerilerim varsa önerilerimi de söylerim. Kabul görür veya görmez dediğim gibi. Eleştiri tabii ki olacak. Yani ne yaparsanız yapın, dünyanın en iyi şeyini de yapsanız muhakkak eleştirisi olacaktır. Mühim olan yapılan eleştirilerin yıkıcı değil, yapıcı olması. Yapıcı eleştiriler her zaman açık olduğumuz bir konudur. Ama bazı eleştiriler o kadar yıkıcı oluyor ki insanı gerçekten yıkıyor. Dolayısıyla ben bunları yanlış buluyorum. Yapılan iş, yapılan proje iyi veya kötü hiç fark etmez. Bir emek ürünüdür. Emeğe bu kadar saygısız olmamak gerek.
Yeşilçam tabusu. Tabu haline getirilen Yeşilçam hakkında ne diyeceksiniz?
Aslında Yeşilçam bir tabu değil. Ama Yeşilçam olmasaydı bugünkü Türk sineması olabilir miydi acaba? Bir de onu düşünmek lazım. Bizden önce hatta sinemanın ilk başlangıç noktasında hiçbir Türk hanım oynamadığı dönemde bir tek Türk kadının ortaya çıkıp ben bu rolde oynayacağım demesi inanılmaz bir olaydı. Türk sinemasının başlangıcı belki de kadınlar adına oydu. Ondan sonra gelişti ve Türk sineması çok iyi başladı bu sinema anlayışı içerisinde. Sesli çekti, renkli çekti ama sonra ne olduysa bir takım teknik aksamalar, bir takım eksikliklerden dolayı biz tekrar dublaja döndük. Tekrar siyah beyaza döndük.
Geriye gidiş oldu.
Geriye gidiş oldu ama neden oldu onu tam olarak bilemiyorum tabii. Yani belki beceremedik bu işi. Belki devletten çok büyük destek alamadık. Belki dünya sinemasındaki gibi sponsorlar bulamadık. Yani çok belli zümreler lobiler oluşturuyor biliyorsunuz. Özellikle Amerika'da böyle lobilerin sayesinde bugün Amerikan sineması silah sanayinin önünde. Bizde olmadı bunlar. Olmayınca da elimizdeki imkanlarla en güzelini yapmaya çalıştık. Tabii biz her zaman şükrettik. Bize 65 kuşağı, 60 kuşağını yaratanlara hep şükrettik, teşekkür ettik. Yani bu ülkede bir Cahide Sonku, bir Sezer Sezin, ondan sonra Muhterem Nurlar unutulmamalı, Leyla Sayarlar unutulmamalı, unutulmadı da. Biz kendi adımıza her zaman onlara teşekkür ettik.
Biz ve bizden önce bize bu piyasayı emanet eden büyüklerimiz sansürle ilgili ve daha bir sürü konuyla ilgili çalışmalar yapmışlardı. Biz bayrağı alarak bugünlere getirdik. Ama bugün hiç kimsenin kalkıp da Yeşilçam öyledir, Yeşilçam böyledir demeye zaten hakkı yok. Eğer bir tabu olarak görülüyorsa evet bir tabudur. Eğer Yeşilçam olmasaydı bugünkü Türk sineması bugünkü çağdaş haline ulaşamazdı. Ben bu iddiadayım ve Yeşilçamlı olmak benim için,
Ve belki de vefalı olmak gerekiyor değil mi? O kadar da eleştirilmemek gerekiyor.
hayır, Yeşilçamlı olmak benim için bir gurur vesilesidir. Ben gurur duyarım Yeşilçamlı olmaktan. O bir semboldür zaten. O bir semboldür.
O çatının altında yer almaktan memnunsunuz.
Tabii ki, tabii ki bizler Yeşilçamlılar olarak her zaman sinemaya olan borcumuzu ödemeye çalışmışızdır. Ve bugün baktığım zaman da gerçekten çok onurlandırıcı bir şey Yeşilçamlı olmak. Hatta bazı festivallerde işte fazla bulunuyor onların ağırlanması ama eğer bir tatil gibi düşünülmüşse o tatil o insanlara helal olsun.
Varlığı mı? Varlığı.
Çünkü o insanlar hiçbir sosyal güvencesi olmadan yıllarca soğuk sıcak demeden bu camia için çalıştı. Onları gerçekten ben çok sevdim. Bütün emektarımızla, kavgacımızla, yan oyuncularımızla, her şeyiyle bizim jönlerimiz de hala pırıl pırıl ayakta. Ben dilerim bugünkü sinemayı yapan gençlerimiz bundan 40 sene sonra, 50 sene sonra bir Eşref Kolçak gibi ortalıklarda dolaşabilsinler.
İnşallah. <laughs>
İnşallah bizler gibi o genç hanımlar kendilerini o günlere taşıyabilsinler. Bütün dileğim o. Bunun için ne gerekiyorsa yapıyorum. Zaten yapıyorum. Bir vakıf başkanıyım. Evet. Türk Sinema Vakfı'nın başkanıyım. Elimden geleni yapıyorum. Ben sinemayı çok seviyorum. Sinema adına da her şeyi zaten elimden geldiği kadar yapıyorum.
Çok teşekkür ederiz Selda. Gerçekten Selda Hanım bizi ağırladınız. Çok da bizim açımızdan hoş bir sohbet oldu. Umarım sizin için de öyle olmuştur. <laughs> Teşekkür ederiz yeniden.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Can tell you there's no more road to ride.
Gönül aynası saf ve pak bir hale gelince sudan, topraktan hariç suretler görürsün. Nakşı da müşahede edersin, nakkaşı da diyor Mevlana. Ayna bir illüzyon. Ona ilk baktığımızda önce bir suret verir. Bir süre daha baktığımızda içinden başka şeyler çıkar. Gerçek ve gizli kalmışlar ortaya dökülüverir. Aslında ayna neyi görmek istersek onu gösterir. Bazen de görmek istemediklerimizi. İkiz aynası bir değil, iki açıdan ayna tutuyor. Ortak yanlarımızı, benzemeyen taraflarımızı, görmek istediklerimizi ve istemediklerimizi gösteriyor.
Everyone comes by.
Bu hafta Selda Alkor'un hayatına konuk olduk. Birlikte yılların üzerinden geçtik. Aynasında sudan, topraktan hariç suretler görmeye çalıştık. Kendimizi görmemiz için aynaya bakmaya ihtiyacımız var. Orada yansıyan gerçek suretinizi görünceye kadar bakmaya devam edin.
Drink my fill. The heart wants to explode far away when nobody knows. Do you believe she said that? Do you believe she said that?